Günaydın. Ne var? Ne gördün? Günaydın. Günaydın. Gözlüğüm çok kirli. Depresifsin. Sadece mutlu. <laughs> Anda kal abi. Ay ben ne saçmalıyorum sabah sabah diyeceğim. Sabah değil, öğlen oldu arkadaşlar. Saat on ikiye falan geliyor. Bakayım orada yok. Her karartıyı Baki sanmam ekstra özel. Şimdi şöyle bir durum var. Saçım takılmış gözüme. Şöyle bir durum var. Odam, kafam, yatağım, her yer berbat bir halde. Hayatım demeyeceğim. Hayatım iyi. Sarıyor şu an. Bir kısmı sarıyor, bir kısmı sarmıyor. Değişik. Ee, halletmemiz gereken çok şey var. Bu yüzden öncelikle benim şu depresyon odamdan kurtulalım diyorum. Depresyon odası gerçekten the girls that get it, get it. The girls that don't, don't. Depresyon odası ne olduğunu biliyorsanız biliyorsunuzdur, bilmiyorsanız bilmiyorsunuzdur. Depresyon odası şu an benim odam. Yani göstermek istemiyorum rezalet halde. Ama şimdi sizden ayrımız gayrımız mı var? Yani burada her şey var. Mont, kot, beslenme çantam. Evet, beslenme çantam var çünkü işe beslenme götürüyorum. Şurada iç çamaşırım var. Masam, yani tabletim nerede bilmiyorum bile. Hı hı, çiçeğim var. Bu çiçeği de camın önüne koyalım birazdan. Ya makyaj temizleme şeyi var. Bu bir şeyler için çıktı almıştım. Boş bu büyük ihtimal. Burası zaten felaket halde. Burada bu çanta, blazer'ım hala burada. Bu blazer'ı üç gündür, ay üç haftadır giymiyorum. Baki'nin yatağı bile dağınık. Benim yatağım zaten hep dağınık. Burada kitapların hepsi burada duruyor. Sanki hepsini aynı anda okuyabilirmişim gibi. Aşağısından zaten bahsetmiyorum. Yani buradan zaten bahsetmek istemiyorum. Yani niye tekli eldiven var? Toka, bozuk para, bir sürü küpe, makyaj temizleme şeyi, vücut losyonu. Yani niye, niye böyle? Niye böyleyim şu an? En iyisi bir tütsü yakayım. Çünkü tütsü yakmak bana iyi gelecek. <laughs> Bu odanın psikolojisini biraz düzeltecek. Tüm bunları yapmadan önce kahve yapmamız lazım.
Acil bana kahve lazım yani. Acil. Çok acil. Şimdi bir tık daha iyi. Kıyafetleri kaldırdım. Tamam mı? Bu benim yemek çantamı, onu mutfağa götüreceğim. Bu çantalarımı kaldıracağım. Sadece baget çantamı bırakacağım. Bunu dışarı çıkarken alıyorum ya. Bir de bunu bırakacağım. Okula bununla gidiyorum çünkü tabletim falan sığıyor diye buna. Ya sadece bunu zaten yanımda taşıyorum. Bunu sütyenime koyuyorum. Buna çantamı koyuyorum ama ben daha yeni Aventurine almıştım. Merhaba oğlum. Aventurine'i bulamıyorum. Daha yeni aldım ama. Daha böyle kutusunda duruyordu. Merhaba. Bulamıyorum. Çıkmıyor hiçbir yerden. Gitti. Hiçbir yerden çıkmıyor. Bunu söylemek istedim. Yani bir, bu da bir işarettir belki. Dün kahve demlemiştim ve içmeyi unutmuştum. Harika. Got some tricks up my sleeve. Takes one. Bu nereden bu şey kısa? üç derece falan ama ne önemi var bildiğiniz üzere. Ne yapalım yani? Buna bir tanecik çiçeğimi de buraya koyalım. <gasps> Dünyanın en güzel çiçeği sen misin? Evet, sensin. Çok güzelsin. Kendimi sonra toplayacağım. Yüzüme odaklanmayı. Sadece şundan bahsetmek istemiştim. Yani bu çiçekle aramda gerçek bir duygusal bağ var. Fark, fark etmişsinizdir. Öyle yani. Çok güzel çünkü. Neler yapacağımı yazmam gerekiyor. Ben bunu unuttum. Ben ajandama o gün ne yapacağımı yazmazsam ölürüm. Neler yapacağımı yazmam lazım. beş Mart Cumartesi. Cumartesi için çok küçük bir alan veriyor. Bu şeyler sinir oluyorum. O yüzden buraya yazacağım. Burayı beş Mart'mış gibi yapacağım. Geçen hafta da hiçbir şey yok. Hiçbir şey yazmamışım. Boş yani. Tamam, yazacağım şimdi. Ama yazmak için de önce masamı toplamam gerekiyor. Of. Bence artık yazabiliriz. Nasıl? Gayet iyi. Adam ona çok bile. Bu, bunların hepsini yatağın altına koyacağım. O kadar. Burayı da sildim elim değmişken. Şimdi bir tane tütsü yakacağım. Tütsülerim nerede? <laughs> Burada. Şunu yakıyorum ben. Bu bayağı bir eski. Yani anneannemin. Ama ben en çok bunun kokusunu seviyorum. Ne kokusu olduğunu bile bilmiyorum. Ama çok güzel.
Ay, bir tane kalmış. Neyse. Çakmak. Mesaj geldi. Gerçekten ne kadar profesyonelim ya. Bakar mısınız? Ben böyle camın önüne koyuyorum. Sonra yanına taşlarımı da koyuyorum. Bu kadar. Haftada bir falan yapıyorum bunu. Hani tütsüyü normalde de yakıyorum ama odamı böyle tütsülemek için böyle yapıyorum. Çünkü rüzgardan içeriye giriyor falan koku. Öyle. Şimdi yazmaya başlayacağım bugünkü planlarımı. Sıkıldım. Markete gidip bir şeyler alacağım. Hava alacağım biraz. Sonra planları yazacağız. Hala yazmadım. Hala yazmadım. Kombin. Döndüm. En sevmediğim şey yapacağız. Dünyada en sevmediğim şey yatak çarşafı değiştirmek. Çünkü asla beceremiyorum. Çünkü yatağım bir buçuk kişilik ve çok zor. Onu yapacağız şimdi. Onu da yaparsam odam toplu olacak ve artık depresif olmayacağım. Evet. Evet. Tam değiştireceğim şimdi. Çok şirin kelebekli çarşafım var, onu koyacağım. Hayır, şu an sırası değil buraya çıkmanın. Böyle yapsam ne olur? Aha. Ne oluyor burada? Ne yapıyorsun? Ne oluyor burada? Ne oluyor burada? Seni kirlettiğin çarşafları çıkarıyorum. Senin kirlettiğin. Pişt. Burada ne oluyor peki? Çıkma oraya. Çıkma, çıkma, çıkma. <laughs> Temiz çarşaf almaya gittim ve kendi yatağınıza geçer misiniz beyefendi? Ufak, ufak bir rica. Kendi yatağınıza geçelim. Hadi in. Gel buraya. Peki. Peki. Evet, nasıl? Lollipop yiyorum. Nasıl? Bak çık. Gel. <laughs> Evet. Temiz. Yeni. Efendim? Şimdi geldik o ana. İlk defa tofu deneyeceğim.
Heyecanlıyım. İnternette gördüğüm bir tarifle deneyeceğim. Yanında patatesle makarna yiyeceğim. Bu kadar. Çünkü karbonhidrat severim. Tofu presleme sistemime bakın. Çok iyi. Yemek yedim. Hiçbir şey yapmadım. <laughs> Duş vakti.